Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve sizler de bekletmemek adına, zamanınızı almamak adına hızlı bir şekilde konu başlığımıza geçelim. Evet arkadaşlar, en etkili sevgi ve muhabbet duası. İsmi şerifimiz El-Kebir Celle Celaluhu. Anlamı ise her hususta pek büyük, kibriya sahibi, büyüklüğü ancak kendisi tarafından bilinen ve büyüklüğü hiçbir mahlukat tarafından bilinmeyen, hiçbir zamanda bilinmeyecek olan Allahu Teala anlamına gelmektedir. Evet arkadaşlar, her namazdan sonra 232 defa Ya Kebir Celle Celaluhu zikrine devam eden iyi bir makama sahip olacağı gibi herkes tarafından sevilir ve sayılır arkadaşlar. Her namazdan sonra okuyamayan arkadaşlar gün içerisinde 1160 defa, yani 5 vakit namaz kılıyoruz arkadaşlar. Her namazın akabinde 232 defa okuyacağız ve toplamda 1160 defa okumuş olacağız. Bu da etkili sayılardan bir tanesidir. İnşallah bu sayıyı okuyan arkadaşlarımız da çıkar. Ben okuyacaklarını şahsen inanıyorum ve tüm arkadaşlarımız inşallah okuyacaklardır da. Evet, duaya başlamadan önce arkadaşlar Euzu Besmele çekilir. En az 7 istiğfar, yani estağfurullah, 7 selavat, bildiğiniz bir salavat okuyabilirsiniz arkadaşlar. Allah rızası ve şu isteğim için diye niyet edelim. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Okuma bitince yine en az 7 salavat okuyalım ve 3 defa da amin diyelim arkadaşlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.